Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hemen başlayalım ama video like atıp bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Hmm, başladık ama kötü başladık gibi. Çünkü bunun canı çok az yani. Ben bununla oynayamıyorum o yüzden. Ben bir ile falan oynuyorum ama bununla da çok iyi oynayamıyorum. Çünkü bunun canı az. Baksana tek yerim yani. Canı. Gel gel, burada mayın var, patlatın. Ha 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 ye. Yuh! O ona vuruyor, sonra da geliyor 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 geliyor. Bende neden o kadar çok gitmiyor? Hile yani ya, ne bileyim ben, hile. Arkadaşlar ödül avı çok kötü artık. Ödül avının bu haritası. Bölümü yani. Allah. Diyor ki hey what job. Ya kim öldü ya? Kim öldü ya? Berabere kalsın bari. Oh oh oh. Ne güzel. Arkadaşlar bir maç kazanamıyoruz ya şurada. Giderim o zaman. Giderim o zaman. Şu hesap, hesaplaşmada ne var ya? Ben bulamadım burada çok hesaplaşma. Yüz. Yüzlük. Yüzlük yani. Yüzlük. Tamam, bir tane iki kere de birinci oluruz şeyde. Yes, yes, yes. Tamam. Brawl Pass'i bitireceğiz arkadaşlar. Ama çok kötü diyorum şu Brawl Pass'i. Brawl Pass diyorum. Ne biçim de mi? Brawl Pass. Yuh.
Kim bana böyle dedirttirdi ya? Hem hasar veriyorum hem de maçı kazanıyorum. İkinci olacağız. İkinci olacağız. Koş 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 koş. Koş. Koş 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 dedik sana. Koş. Nasıl ya? Ben tıklamadım ama. Ye ye. Arkadaşlar bir durun lütfen. Arkadaşlar yine dün attığım video gibi arkadaşım da gelmek istedi. Aldım onu tabii ki. Onu almasam olmaz.
Video videoya like atmayı unutmayınız.
Dur dur dur.
Kanka bu haritayı çok merak ediyorum.
O siz alanlı.
Ha, bir şey değilmiş.
Kötü haritadır ya. Bir bakayım ben de. Aynen. Aynen aynen. Ödül avı da olmasın. Ödül avı da çok kötü.
Dur onu bari merak ediyorum.
Tamam. Oynayalım. Artık kral bendim ama neyse. Aa böyleymiş.
İlk önce ben senin... Bu ne lan? Selamünaleyküm. Kanka buraya gel. Harita iyi değil mi?
İyi iyi.
Bence de.
Senle oynadığımızda beş maç kazanabilir miyiz? Hiç kesintisiz beş maç kazanabilir miyiz seninle birlikte? Ha?
Ödül avında mı?
Evet.
Kazanırız. Sen yeter ki adam adamları al.
Alamıyorum ama.
Oğlum sen bir efsanevisin, nasıl alam? Allah.
Ama az olan efsaneviyim ama. Canı çok az olan. Ya ben Nani'yi çok seviyorum.
En,
Nani
en çok canlı olan efsanevi Amber ya da sen de.
ya da Leon. <laughs>
Kromatik mi lan? Allah! Ne oldu lan?
Ya Gale da güzel karakter.
Kanka!
Gale da güzel karakter.
Yes.
Yes deme bana.
Kanka bu boğanın Kanka bu boğanın kartal gözü mü var?
Dur dur dur, gitme oradan.
Beni görüyor.
Mayın var, mayın var. Ama ben sana dedim mayın var. Mayın tarlasına düştün. Düşe düşe yere değil mayın tarlasına düştün yani. Alkışlıyorum seni. Alkış. Arkadaşlar, arkadaşımızı alkışlayın lütfen. Şaka ya. Ulan bunlar kaçındı be. Adam
Orada birisi var.
nerede? Burada mı?
Orada değildi.
Rico gördü.
Bo vardı.
Ya bu kötü karakter. Hayalet günü mü? İnanmayın, inanmayın.
He.
Hayalet günü diye bir şey yok.
Kanka bence harita kötüydü.
Bence de.
Ben beğenmedim.
Ben de. Neyse hadi hesaplaşma aç.
Aha.
Ama video en uzun on üç dakika olabilir. Demin on altı dakikalık video çektim ama atılmıyor. Hesap falan doğrulamamız gerekiyor. Telefon numarası istiyor.
Şu anda kayıtta mıyız ki?
Evet kayıttayız. Ne sandın? Sen, sen onu kır, ben de aşağıyı açayım.
Hani ben kıracaktım.
Ama benim hasar vermem gerekiyor. Aa, aa dur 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 dur.
Ben
Adam destek atarsın zaten ya. Ama seni de almış olabilirim. Yok yok yok. Ya oynuyorsun ya.
tabii oynuyorum.
Vur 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 sen diye vuracağız da. Aa, çok az canlı bir karakter bu da ya.
Ondan hasar mı vermen gerekiyor?
Yok, maç kazanmam gerekiyor. üç maç o da. üç maç kazanmam gerekiyor. E. Son maçımızı da kazandık.
Bu neymiş?
Evet, yüz kırk jeton. Ama bir dakika ya. Bir dakika ya. Bir dakika ya.
Kanka bir elli iki saniye bekleyebilir miyiz?
elli iki saniye mi? Tamam.
kırk yedi saniye. kırk iki saniye, kırk bir. kırk. Ödül avının yenilenmesine az kaldı.
Hangisi? Yeni ol.
Yarışmaya katılan harita. Az kaldı. yirmi beş, yirmi dört.
Aa, denemeyelim onu ya. Hep kaybediyor.
Ama kupa, kupa kaybetmiyoruz. Demek ki haritaya uygun karakterleri almıyor.
Aslında ben bir ile oynarım diye düşünüyorum.
Ha, dur. Ha, yeni etkinlik soygun.
Ehe.
Kanka soygun gelmiş. Bakalım bu nasıl.
Ama ama şey, benim görevim var. Bir kademe kaldı ya.
Kanka. Ha?
Bir kademe.
Ha, tamam lan sana acıdım.
Hayır hayır. Çift hesaplaşma değil.
Bu mu?
Üç maç kazanabilirsek.
Büyük oyunun görevi mi?
Hı. Yo, inşallah üç maç kazanırız.
Ay ben onu ben onu hiç kanka ben onun hiç görevini yapmıyorum. Yüz veriyor ki biz yüz yüzü ne yapak?
Ne diyeyim, ben kullanıyorum ama. Sen uzaktan vurursan çok iyi vuruyorsun. Onu biliyorum.
Biliyor. Dipten yüz falan vuruyor lan.
Cidden çok kötü vuruyorsun. Gel gel gel. Geliyor mu?
Ha, bu Jackie ne yapıyor?
Uz biraz da Jacky. Jacky'yi kurtarmaya çalıştım ama kurtaramadım.
Kanka helal olsun lan. Bir, bir hasar bile yemedi. Ha şimdi yedi. Hadi ben kaçar.
Ben mi bir hasar yemedim? Ben mi bir hasar yemedim?
Ama ikimiz yedik.
Ben hiç yemedim hasar. Ben ne hasar yemesi ya? Geri bas lan. Geri bas, bırak arkadaşımızı.
Allah. Ölme lan.
Ya bir hasar bile yemedim. Sen bir hasar yedin ama ben hiç yemedim ha. Hepiniz yediniz ama ben hiç yemedim.
Aynen.
Benim kadar olamadınız.
Yarışma mı? Burada yarışma mı yapıyoruz? Oyun kazanmaya çalışıyoruz.
Evet ama ben hiç hasar yemedim. Onu diyorum. İşte ne kadar pro olduğumu anlatıyorum.
Ya ne? Allah dibime girdi. Aa, ölüyor. Yok ölmüyor. Ana robotlar peşimde kanka.
Deli bak.
Yeki gelsin. Yeki.
Bir has... Bak.
Yeki.
Bir hasarı şimdi yedim onu da. Dibime girdi bu.
Al bakalım.
Kurtarmaya geldim seni.
Tek attım. Yeki güzel oynuyor lan.
Ben de yavaş yavaş hasar yemeye başladım. Vurun lan.
Kanka dur da. Ya tek atacaktım. Sık sık.
Vur lan.
Kaç.
Kanka vuruyorum da aklıma bir şarkı geldi. Vur lan vur lan vur vur. Oluyorum buraları duman duman. Protonun kural kural. Sözsüz kalmadı bu ses.
Kanka.
Ar Arkadaşlar bu arada sizinle konuşmadım. Sizi unuttuğumu da sanmayın.
Ee, imdat.
<laughs>
Yeki. Aa.
Ölmezsin ölmezsin. Sıksan onu öldürmüştün.
Aa. Hızlanıyor robot. İmdat. Allah.
Ben geldim lan.
Hayır.
Siz kaşındınız oğlum. Siz kimsiniz lan? Siz kaşındınız lan. Siz kaşındınız lan. Kaçıyorum.
İki can.
Vur vur Doğukan. Vur Doğukan. Vur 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 vur. Kalk. Yes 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 yes. Arkadaşlar benim sayemde kazandık. Neyse arkadaşlar bu videomuzu da burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay.